Evet sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün Koç Aslan Yay burçlarına özel Aralık ayı nasıl geçecek tarzında bir bakım yapacağız. 2026 yılı bakımlarımı burçlara ayırarak atacağım. Bunun için de takip edip beğeni, yorum yapıp bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Takip, beğeni, yoruma niyetlidir çünkü açılımlarım. Hemen bakalım. Evet sevgili Koç Aslan Yaylar. Şöyle genel bir gündeme bakalım istiyorum öncesinde. Sonrasında da tabii ki ilerleyişe göre bakarız. Bu arada şunu da söylemiş olayım. Bana uyanları aldım kabul ettim yazarsanız yoruma size uyanları kabul etmiş olursunuz. Gereksiz enerjileri üstünüze çekmeyin. O yüzden bana uyanları aldım kabul ettim yazın. Çok daha güzel olur diyeyim. Şimdi bir tanelerim, burada şunu söyleyebilirim. Burada bir ciddi ilişkiniz varsa ciddi adımlar atılacağı veyahut bir ilişkiniz yoksa ciddi ilişki havasında devam edileceği bir durum görünüyor. Şimdi iki durumda inceliyoruz biz bunu. Eğer bir ilişkiniz varsa bu ilişkiniz ciddi adımlarla devam edecek. Fakat bir ilişkiniz yoksa bu ilişkinin daha da ciddileşeceğini görüyoruz. Şimdi şöyle bir durum da söz konusu. Bir tanelerim, aslında siz bu ilişkiden çok memnun olmayabilirsiniz. Çünkü burada istediğiniz farklı bir seçenek varmış. Ama bu seçenek olmadığı için mecburen diğer seçeneklere de yönelmiş olabilirsiniz. Çünkü burada genel olarak bir memnuniyetsizlik görünüyor. Yani Aralık ayı içerisinde evet bir ilişkiniz olacak. Ciddiyete doğru ilerleyeceksiniz ama aynı zamanda bir memnuniyetsizlik de sizi karşılayacak diyebilirim. Çünkü burada evet bir şeyler olacak fakat dediğim gibi burada bir memnuniyetsizliği de beraberinde getirmiş oluyor. Devam edelim. Şimdi bir tanelerim, burada size bir haber gelebilir veyahut bir değişiklik olabilir. Çünkü burada net bir şekilde bir bitiş görünüyor. Bakın size bir haber gelebilir veyahut dediğim gibi sizin hırslanacağınız, sizi hırslandıran bir durum olacak. Yani burada bir haberle hırslanabilirsiniz veyahut bir ilişkinizin bitişiyle hırslarına şey yapabilirsiniz. Böyle hırslanabilirsiniz. Çok konuşamadım, kusura bakmayın. Dördüncü videom olacak bugünün. Şimdi siz kafanızda düşüneceksiniz. Acaba doğru mu yapıyorum? Acaba yanlış mı yapıyorum diye. Çünkü burada baktığım zaman bu hırslarınıza gerçek anlamda yenik düşeceksiniz. Şimdi burayı biraz daha açmak istiyorum. Size bir haber gelecek. Bir eski sevgilinizle alakalı bir haber olabilir. Bu durum sizi bayağı bir hırslandıracak. Şimdi bu hırslanma sonucunda siz biraz düşüneceksiniz. Hani düşüncelere kapılacaksınız. Kafanızda düşüneceksiniz. Planlar kuracaksınız. Eski sevgiliniz yoksa da kendinize göre alın bu kısmı. Şimdi bir durumla alakalı istediğiniz veya arzuladığınız bir durumla alakalı bir haber gelecek. Ve bu durumla alakalı olumsuz bir gelişmeden dolayı da ne yapacağım, ne yapsam daha iyi olur, ne yapmam gerekiyor tarzında bir düşünme durumuna da girecek olabilirsiniz. Çünkü burada net bir şekilde bir bitişle ilgili bir düşünme durumu görünüyor. Yani bir bitiş yaşanacak ve bu bitişle alakalı bir düşünme durumuna da geçecek olabilirsiniz. Çünkü burada net bir şekilde bir bitiş durumu görünüyor. Şimdi bana sorarsanız hani hangi durumla alakalı olacak, ne durumla alakalı olacak diye. Ben burada size derim ki bir ilişki durumuyla alakalı olacak. Çünkü bu ilişki durumuyla alakalı olacak. Bu bitiş sizi gerçekten düşündürecek. Evet, ciddi adımlar atacaksınız. Ciddiye yönelik adımlar olacak. Fakat burada tabii ki farklı seçenekleri değerlendirme isteğiniz de var. Burada evet bir şeyler olacak ama tam istediğiniz şekilde olmayacak ve siz bundan dolayı aslında düşünmeye gireceksiniz. Yani burada evet istekleriniz gerçekleşecek ama dediğim gibi hani tam anlamıyla istediğiniz durumlar olmayacağı için burada tabii ki birazcık böyle kafa karışıklıkları olabilir. Yani genel olarak evet bir ciddi ilişki adımları olacak burada. Şunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Bu kişi sizin için doğru kişi mi yoksa yanlış kişi mi bunu ayırt edemeyeceğiniz için de böyle bir içinizde şüphe uyandıracak bazı durumlar da olabilir. Çünkü bu kişi sizin için doğru kişi mi yoksa sizi mutlu eder mi etmez mi, doğru biri mi, evlenilecek biri mi konusunda gerçek anlamda bazı sıkıntılar yaşanacağını görebiliriz. Şimdi devam edelim. Şöyle genel gündemden bir devam edelim bir tanelerim. Evet. Şöyle yapalım. Gene altılı açalım. Şöyle kartları da düzenleyelim. Şimdi şunu söyleyebilirim burada. Bir kişinin bencilliğiyle alakalı bir duruma dikkat çekiyor. Bakın, biri sizin yerinize başka birini tercih etmiş. İlla ilişki olmak zorunda değil. Belki patronunuz başka birini seçti. Belki anneniz, belki kuzeniniz, belki arkadaşınız. Fakat burada biri bencillik yapıp farklı birini tercih etmiş olacağını görüyoruz. Ve burada siz bu durumdan mütevellit aslında kendinizi çok kasacaksınız, çok üzüleceksiniz. Neden? Çünkü burada fedakarlık yapan sizsiniz. Seven, sayan, burada her anlamda o kişiye sahip çıkan taraf sizsiniz. Fakat o kişi sizin yerinize başka birini tercih edecek. Bakın, başka birini tercih etmek yerine başka bir durumu da tercih edecek olabilir. Çünkü burada net bir şekilde bir durum, bir olay tercihi görünüyor. Şimdi Burada baktığım zaman bu kişinin karakteri net bir şekilde bencil bir karakter bir tanelerim. Çok bencil olan, sürekli kendini düşünen bir karakter görünüyor. Ve burada zaten başkasını tercih edeceği için bu kişi pişmanlık duyup Aralık ayı içerisinde tekrar size adım atacak. Pişmanlık duyacak ve gerçekten sizi sevdiğini tekrardan fark edecek veya sizin hak ettiğinizi, sizi tercih etmesi gerektiğini fark edecek ve burada size bir adım atacak. Burada seven, sayan fakat duygularından tam anlamıyla emin olmayan fakat duygularını tam anlamıyla bilemeyen bir karakter karşımıza çıkıyor. Ve burada aslında sizi seven bir kişi var. Aslında siz de onu seviyor olabilirsiniz. Şimdi bu bir durumla da alakalı olabilir. Bir sevdiğiniz biri falan yoksa. Kendi üzerinize göre almanızı öneriyorum kesinlikle. Çünkü burada kolektif bakıyoruz. Hani herkese tabii ki istenilen durumda bakamıyoruz. Çünkü herkese hitap etmek zorundayız. Hemen şöyle genel durumla alakalı bir kart daha seçmek istedim. Evet. Şöyle tekrar bir alalım. Şimdi bir tanelerim, burada genel olarak bir uzaklaşma yaşayacaksınız. Bu uzaklaşmanın sonucunda aslında yeni fikirler elde edeceksiniz. Yani aslında eski düşündüklerinizin yanlış olabileceğini, yanlış tavırlar sergileyebileceğinizi burada kendi öneminize dikkat çekiyor. İnsanlardan bir uzaklaşacaksınız. Herkesten kendi kutbunuza çekileceksiniz ve burada kendi öneminizi fark edeceksiniz. Belki kendi hobilerinizi fark edebilirsiniz. Belki aslında gerçek istediğiniz şeyler bu değildir. Bunu fark edecek olabilirsiniz. Burada çünkü net bir şekilde bir fark etme durumu görünüyor. Şimdi bu fark etme durumuyla alakalı şunu da söyleyebilirim sizlere. Bir uzaklaşmayla başlayacak bu fark etme. Yani birileri hayatınızdayken değil de bir uzaklaşma durumuyla alakalı bir fark ediş başlayacak. Ve burada aslında gerçekten hak ettiğiniz şeylere dikkat çekiyor. Bakın, hak ettiğinizi alamadığınızı fark edeceksiniz. Yani hani demiştim ya bir fark etme durumu diye. Burada hak ettiğiniz bazı durumları alamadığınızı, aslında bazı şeyleri gerçekten hak ediyorsunuz, İstiyorsunuz da ama içten içe böyle kendinizi o kadar düşürüyorsunuz ki, kendi değerinizi o kadar düşürüyorsunuz ki burada aslında hak ettiğiniz durumları sırf o yüzden alamıyorsunuz ve kafa karışıklığı içerisine giriyorsunuz. Aslında burada net bir şekilde hak ettiğiniz güzel durumlar var. Fakat burada dediğim gibi bir türlü o kötü enerjiden, o olumsuzluklardan çıkamıyorsunuz. Çok pardon arkadaşlar. Bugün 4. videom olunca insan bir konuşamıyor. Kartlarda konuşturmuyor açıkçası.
Şimdi burada olumlu durumları fark edemiyorsunuz. Sürekli olumsuzluklara odaklanıyorsunuz. Ve bu da Aralık ayı içerisinde devam edecek. Yani olumsuz durumlara odaklanmaya devam edeceksiniz. Fakat burada hakkınızı alma gibi bir durum da var. İnsanlardan uzaklaşacaksınız. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. Ve bu yeni başlangıç sonucunda hakkınızı alacağınız, olumsuzluklardan çıkacağınız, kendi değerinizin farkına varacağınız, öz bilinçli olarak hareket edeceğiniz bir ay geliyor diyebilirim bir tanelerim. Takip, beğeni, yorum yapanlara niyetlidir. Yorumlara dediğim gibi bana uyanları aldım, kabul ettim şeklinde derseniz daha iyi olur. Kötü enerjileri çekmemiş olursunuz. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.